Bir dakikada Doblo'muzu Bluetooth'lu hale getiriyoruz. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle modülle beraber gelen aparatları kullanarak teybimizi yerinden dikkatli bir şekilde söküyoruz. Ardından görmüş olduğunuz Bluetooth modülünü şu soketi kullanarak teybimize bağlayacağız. Soketin renkleri bu sıralamada olacak. Ardından kablolarımızı güzelce bantlıyoruz ki oynama yapmasın, yerinden çıkmasın soketimiz. Sonrasında teybimizi dikkatli bir şekilde tekrar eski yerine oturtuyoruz. Aparatlarımızı söküyoruz. Teybi güzelce oturttuktan sonra audio'ya tıklayıp A U X kısmına geliyoruz ve bir deneme yapacağız birazdan beraber.
Tersledim baba aşağı. Bir dilekti vurgun oldu. Vodka Red Bull ciğere doldu. Sagopa Nadir sarhoş oldu. Cemre geçti olsa düştü. Kelimelerde kelimelere ve keltelerime.
Bu arada ses kalitesinde inanılmaz bir artış oldu orijinal teybe göre. Ayrıca herhangi bir gecikme ve bağlantı sorunu da yok.